Kırmızı Lezzetlerden herkese merhaba. Bugün farklı pişirme tekniği uyguladığım, saatlerce şekere yatırılmayan, içine ekstra su konulmayan, bulamaç gibi olmayan, çileklerin tane tane döküldüğü, çileğin o güzel renginin korunduğu, böyle ekmeğe sürüldüğünde akmayan, yani arkadaşlar yıllardır yaptığım, herkesten tam not alan çilek reçeli tarifimi püf noktalarıyla görmek ister misiniz? Haydi buyurun tarife. Arkadaşlar, burada pazardan aldığım tam 2 kilo çileğim var. Saplarını ayıklamadan, otundan çöpünden kurtararak temizlemek için birkaç defa suyum dupduru kalana kadar yıkıyorum. Çileklerin su çekmemesi için önemli bir püf nokta vermek istiyorum. Suda bekleterek temizleme yapmayın ve yapraklarını da ayıklamayın. Çileklerimi tertemiz akan suda birkaç kere yıkadıktan sonra bir kevgire alıyorum. İyice suyunun süzülmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar, eğer çok fazla vaktiniz yoksa havlu peçete yardımıyla da fazla suyunu alabilirsiniz. Şimdi kevgirde suyu süzülürken bir taraftan da ayıklayacağım. Hemen pratik bir şekilde yeşil yapraklı kısmı bıçakla temizliyorum. Eğer çileklerin içinde büyük parçalar varsa onları da 2'ye 3'e kesebilirsiniz. Ben çileklerimin tamamını ayıkladıktan sonra 2-3 saat iyice suyunun süzülmesini bekledim. Arkadaşlar, ben birebir ölçü yapıyorum. 2 kilo çileğim var burada. 2 kilo da şekerim var. Tencerenin dibine şekerimden tahmini 2 su bardağı kadar boşaltıyorum. Onun üzerine çileklerimi komple ekliyorum. Şimdi kalan şekerin tamamını da boşaltabiliriz. Arkadaşlar, tencerenin dibindeki 2 su bardağı kadar şeker çileklerim ıslatacak. Onun için yaklaşık 1 saate ihtiyacım var. Kapağını kapatıp bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, 1 saatin sonunda tencerenin kapağını açtığımda görüyorum ki sulanma başlamış. Yani alttaki şeker komple ıslanmış. Şimdi ocağımın altını yüksek ateşte açtım. Üste kalan şekerin de komple erimesini sağlayacağım. Kevgirle çilekleri ezmeden kenardan kenardan üstteki şekeri alta yolluyorum. Ocağımın ateşi hala yüksekte açık. Hemen kaynayacak ve şeker eriyecek. Arada bir karıştırarak şekerin hızlı bir şekilde erimesine de yardımcı oluyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar, burada bir püf nokta vermek istiyorum. 2 kiloluk bir çilek reçeli yapacaksanız tencereniz 4 litreden aşağı olmaması lazım. Benim şu anda kullandığım tencerem 5 litre. Çünkü benim pişireceğim teknikte tencerenin büyük olması önemli. Şimdi arkadaşlar, ocağımızın kontrolü bizde. Tam 10 dakika boyunca ateşi yüksekte tutuyorum. Taşıyacağını anladığım an kısıyorum. Arada bir çileğin üzerindeki kefleri alıyorum. Elimi reçelin üzerinden asla çekmiyorum. Arkadaşlar, yıllar önce şöyle bir teknik duymuştum. Reçelin üzerine bir parça tereyağı atıldığında keflerin oluşmayacağı söylenmişti. Ancak bu tekniği denediğimde evet, keflerin oluşumunda biraz azalma var ama tamamen kaybolmuyor. Ayrıca reçelin renginde de bulanıklık meydana getirdiği için tereyağı eklemenin de uygun olmadığını gördüm. En güzel yöntem biraz sabırla bu kefleri almak ama bu sayede göreceksiniz dupduru çok güzel bir reçeliniz olacak. Şimdi tam 10 dakikanın sonunda çileklerimi kevgirle başka bir kaba alıyorum. Bu sayede çileklerim daha fazla pişerek erimeyecekler ve reçelin içinde tane tane ayrılacaklar. Üstelik bu şekilde şerbetin koyulaşması çok daha hızlı olacak. Arkadaşlar, yine aynı şekilde ocağımın altı yüksek ateşte. Taşıyacağı zaman ocağımın altını kısıyorum. Bu şekilde tam 45 dakika boyunca pişirdim. Şimdi ocağımın altını kısıyorum. Çünkü kısık ateşteyken kefleri almak daha kolay. Yüksek ateşteyken karıştırabiliyoruz. Kef mi, yalancı köpük mü diye.
Evet, bakın arkadaşlar, şerbet yoğunlaşmış. Kaşıkla döktüğümde kendini yukarı kaldırıyor. Zaten yaptığım süreyi uygularsanız kıvamında bir şerbet yaparsınız. Şimdi çileklerimi boşaltıyorum. Bir taşım kaynatıyorum ve altını kısıyorum. Artık ateşi yükseltmiyorum. Çünkü çileklerin erimesini istemiyorum. Arkadaşlar yine kef görürsem onları da almaya gayret ediyorum. Bu şekilde 5 dakika daha pişiriyorum. Tüm reçel birbiriyle iyice özdeşleşsin. Şimdi üzerine 1 çay kaşığı limon tuzu da ilave edip bununla da 5 dakika daha pişireceğim. Sonra altını kapatıyorum. Üstüne kapak kapatmıyorum. Tencerem komple soğuyana kadar bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu almış olduğum kefin altında çok az çilek şerbeti var. Üstteki kefi çöpe atıp altındaki şerbeti ise pastalarımda ya da meyve sularımda kullanıyorum. Çilek reçelim hazır. Ben akşam yapmıştım, sabaha kadar beklettim. Bakar mısınız? Şerbeti pütürsüz, berrak, tam kıvamında. Çileklerim diri diri. Sıcak sıcak kavanozlara koymuyorum arkadaşlar. Böyle bu şekilde soğuk haldeyken koyuyorum. Yıllardır yaparım. Asla şekerlenme, bozulma olmaz. Arkadaşlar 2 kilo çilekten toplamda 3 kavanoz ve 1 tabak çilek reçelim çıktı. Bakın kıvamı harika. Çileklerim tane tane. Şerbetim parlak. Ekmeğe sürdüğümde akan reçelleri sevmiyorum arkadaşlar. Umarım denersiniz. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.